Geri gel, lütfen geri gel, gel geri. Gel geri, lütfen geri gel, lütfen. Siz bir uzaklaşın.
Arkadaşlar herkese selam. Ankara'daki siyaset rüzgarı dolu dizgin devam ediyor. Ama sizi çok farklı bir yere götürmek istiyorum. Bursa'ya götüreceğim. Bursa'da önemli bir provokasyon var. Biraz dikkatlerinizi o tarafa çekmek istiyorum. Çünkü bu işler birbirleriyle irtibatlı olabilir. Ne olduğunu tam olarak şu an anlamıyorum. Biraz daha netlik kazandığı zaman tahminlerimi sizle paylaşacağım. Siz de bana hak vereceğinize eminim. Bursa'da Amed Bursaspor maçına gidelim. Maçı biliyorsunuz, olaylar çıktı. 3-5 provokatörün yaptığı olaylar vardı. Ama Bursalılar çok sağduyulu davrandı. Çok hassas davrandı. Bu provokasyona alet olmadılar. Konu ne miydi? Şimdi onu size anlatayım. Dikkatimi çeken neydi aslında? Ondan bahsetmek istiyorum. Tribünlerde büyük pankartlar gördünüz. İşte Yeşil, Mahmut Yıldırım'ın fotoğrafı, Cem Ersever'in fotoğrafı ve beyaz bir Toros marka araç. Şimdi bu üçünü birleştirelim. Biraz daha geriye gittiğimiz zaman, bir 10-15 yıl geriye gittiğimiz zaman bu üç unsurun, üç temel unsurun Güneydoğu bölgesinde Kürt vatandaşlarımıza yaptığı eziyetleri, işkenceleri anımsattığını hatırlayalım. Beyaz bir Toros vardı. Göya JITEM'e ait olduğu söyleniyordu. Cem Ersever JITEM'de, öldürülen Cem Ersever JITEM'de olmayan sözde JITEM'de komutan olduğu söyleniyordu. Mahmut Yıldırım'ın itirafçı olduğu söyleniyordu. İstihbarata çalıştığı söyleniyordu. Ama ortak yanları Güneydoğu'da terör estirmeleri, halka zulüm yapmaları, işkenceyle ön plana çıkmalarıydı. Şimdi Bursa maçında provokatörler bu afişleri ön plana çıkarınca Güneydoğu'daki vatandaşlarımıza acaba mesaj mı göndermek istemişti? Acaba Güneydoğu'yu hareketlendirmek mi istemişti bununla birlikte? Ama Bursalı vatandaşlar, Bursalı taraftarlar bunu engellediler. Ufak tefek olaylar çıktı ve daha sonra sona erdi olaylar. Polis 6 kişiyi gözaltına aldı. 6 tane güvenlik görevlisi diyorum çünkü arkasındaki el bu işi de ayarlamıştı. Kapılarda duran güvenlik görevlilerini etki haline alarak, etkisiz hale getirerek veya ortak çalışarak, onu tam olarak bilmiyoruz şu an, o pankartları içeriye sokmaya başarmışlardı. Ama asıl dikkat edeceğimiz nokta şu. Bu pankartlar bir günde, iki günde hazırlanmaz. Bunu bir karanlık bir el oturmuş, düşünmüş, beyaz Toros'u düşünmüş, Cem Ersever'i düşünmüş, Mahmut Yıldırım'ı düşünmüş, hazırlatmış ve bu provokatörlerin eline vermiş. Ondan sonra stada götürmüş ve Amed Spor'u protesto ederek işte orada mesajını vermek istemiş. Asıl düşündüren soru bu. Şimdi bunlar yakalanacak, bu provokatörler yakalanacak. Kameralarla stada giriş çıkışlarda bellidir. Hepsi belki çoğu gözaltına alınmıştır. Ama ben bunun Arkasındaki ele ulaşılabilecek mi? Veya hangi derneğin, nerenin üyesi çıkacak bu provokatörler? Kimlere mesaj, ikinci bir mesaj gönderilmeye çalışılacak? Onu izleyip göreceğiz. Ama biraz da Mahmut Yıldırım'dan bahsetmek istiyorum. Öldü mü, öldürüldü mü, başka bir kimlik adı altında yurt dışında başka bir ülkeye mi gönderildi diyorlardı. Ama 10 yıl önce bir çok emin olduğum bir ihbar kaynağım, yani haber kaynağımla görüştüğümde Mahmut Yıldırım'ın öldüğünü öğrenmiştim. Bunu sizinle paylaşmak istedim ama Mahmut Yıldırım'ın kişiliğine ve yaptığı göreve gelirsek, Mahmut Yıldırım aslında bir ajan. Kadrolu bir ajan ama o istihbarat görevlisi değil. İstihbarat görevlisinin kullandığı bir ajan. Öldürene gelirse size biraz bir ipucu vermek istiyorum. Çünkü bana da ipucuyla geldi bu işler. Direkt olarak söylemediler ama istihbaratçılıkta bir kaide, bir kural varmış. Eğer bir ajanı siz kazandırıyorsanız ve bu ajan hatalı yollara giriyorsa, işkenceyle anılır hale geliyorsa, orada vatandaşa zulüm eder hale geliyorsa bunun biletini kesmek de bu ajanı ilk içeriye, kapıdan içeriye sokan kişiye ait olması gerekiyormuş. Şimdi ne demek istediğimi biraz anladınız herhalde. Biraz arşiv çalışması yaptığınız zaman nelerle karşılaşacağınızı ben biliyorum ama siz girip görün, daha iyi anlayacaksınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Geri gel, lütfen geri gel, gel geri. Gel geri, lütfen geri gel, lütfen. Siz bir uzaklaşın.